Herkese merhabalar arkadaşlar. Evet, bugün Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Hisar Mahallesi'nde sizlere güzel bir tasarımı olan bir villa tanıtmaya geldik. Arkamda görmüş olduğunuz bu köşe başındaki villayı bugün sizlere tanıtacağız. Arkadaşlar iki yüz altmış metre arsa payımız var. Tam köşe konumdayız. Ee, önümüzdeki böyle karşı tarafımızdaki asfalt seviyesinin oldukça üst tarafında olduğumuz için buradan şahane bir deniz manzaramız var. Şu anda zemindeyiz. Mesela villamızın alt tarafındaki giriş kapısında olmamıza rağmen şöyle çıplak gözle baktığım zaman bile karşı tarafımızdaki deniz çok güzel bir şekilde gözüküyor. Zaten evimizin içerisine çıktığımız zaman balkonlardan ve en üst kattaki terasımızdan da sizlere bu manzarayı göstereceğiz. Şimdi arkadaşlar dokuz milyon yedi yüz elli bin T L satış rakamımız var. dokuz yedi yüz elli üzerinden pazarlığımızda bulunuyor. sekiz yaşında kottan bir pay aldığından dolayı toplamda dört katlı beş artı bir şahane bir villa gezeceğiz. İç kullanım metrekareleri de oldukça yüksektir. Hepsini tek tek detaylı bir şekilde sizlere anlatacağız. Şimdi Hisar Mahallesi'ndeyiz. Şöyle yavaş yavaş yürüyelim. Buradaki kapımız açık değil. Normalde araç girişimiz burası arkadaşlar. Araç otopark girişimiz burası. Gördüğünüz gibi demir bir kapı yapılmış. Sürgülü bir kapımız var. Buraya aracınızı park ediyorsunuz. İçeriden de yukarıya çıkışımız var. Aynı zamanda ekstra bir yaya girişimiz de bulunuyor. Burası bizim batı cephemiz. Villamızın ana cephesi zaten batı cephesine bakıyor ve direkt denizi görüyoruz. Karşımızda denizimiz var. Şimdi Hisar Mahallesi'nin merkezine yakın olan bir yerdeyiz. Yani e, bizim çarşı merkeze burada ortalama bir bir buçuk kilometre mesafemiz var. Oldukça yakınız. Mavişehir tarafına da ortalama üç buçuk kilometre civarında bir mesafemiz var arkadaşlar. O yüzden yani Hisar Mahallesi'nin çok e, kuytu köşelerinde bir yerde değiliz. Hemen karşı tarafımızda yeni yapılan bir villa var. E, ortalama bir bir aylık süresi kalmış. A, e, karşı tarafımızda batı, batı cephesindeki olan tarafta yine yeni yapılan orada iki üç tane villalarımız var. Yani bölgede yeni yeni villalar yapılıyor. Şimdi ana girişimiz burası. Bakın buradan girişimizi yaptık. Önce bir burayı gezelim. Hatta aşağı inelim. iki, dört, altı, sekiz, hemen hemen sekiz dokuz basamakla aşağıya inebileceğimiz bir alanımız var. Burayı veranda alanı olarak kullanabilirsiniz. Alt kat çok kullanışlı. Yani tabii ki de e, şu anda ufak ufak tadilatlar gerekiyor. Evin içerisinde yapılması gereken, değişmesi gereken yerler var. Bunları da hesap etmeniz gerekiyor ama evin metrekaresi çok büyük. Şimdi otopark alanı buradaydı. Şurada eski tip bir tuğladan yapılmış bir barbekü var. Tabii ki de bunun yenilenmesi gerekiyor. Evimizde kat kaloriferi var arkadaşlar. Kat kaloriferi de aktif bir şekilde çalışıyor şu anda. Limon ağaçlarımız var.
Burada badem ağacımız var, kayısı ağacı var. Hepsi de verim veriyor. Burada zeytin ağacımız da bulunuyor. En kötü ihtimalle burada bakın demir profillerle üstü kapatılmış. Ee, en basiti, en uygunu buradan arkadaşlar bodrum bezi dediğimiz bezlerle burada bir gölgelik oluşturabilirsiniz aracınız için. Yerlerimiz zaten taş işçiliğiyle yapılmış. Gördüğünüz gibi yerlerimiz tamamen taş. Bunları hiç değiştirmenize gerek yok. Zaten güzel bir e, imkan sağlıyor burada sizlere. Şurası bizim alt katımız. Bunun da şimdi anahtarı olmadığı için içeriye giriş yapamıyoruz ama evin içerisine girdiğimizde aşağı tarafa doğru ineceğiz. Burası bizim en alt katımız. Yani kottan bir pay alıyor demiştik sizlere. Kottan aldığı kalan yeri orası. Aslında ana zeminimiz burası. Ana zemine de erişim sağlamak için yine önümüzdeki yol mesafesinden e, yine yedi basamak yukarıya çıkış yapıyoruz. Bu da gayet güzel. Bakın yüksek giriş bir bina gibi duruyor. Hani yerle sıfır değil. Şimdi burada da yine nar ağacımız var. Zaten girişte çok güzel bir begonvillerimiz vardı. Ee, pembe pembe çok güzel bir şekilde çiçek açmış zaten. Güzel bir görüntüsü var. Burada yine limon ağacımız var. Bahçe payı bırakmamışlar. Yani yeşil alan bırakmamışlar. Büyük ihtimalle burada çok fazla vakit geçirmiyorlardı herhalde eskiden. Tamamen her yeri bu şekilde taş işçiliğiyle, duvarlarımız da taş duvar olduğu için yerleri de bu şekilde yapıp düzlemişler. Sadece bahçe için bu şekilde ağaçlar yapılarak ağaçların etrafını böyle görsel olarak bırakmışlar ama yeşil alan kullanmak istememişler. Siz yeşil alan kullanmak isterseniz bir küçük e, monitör, kepçe gelir burada size yer açar. Yine yeşillendirmesini yapabilirsiniz. Çünkü arsa payımız çok fazla. iki yüz altmış metre arsamız var. Bir de burada imarımız yüzde otuz arkadaşlar. yüzde otuz olduğu için büyük bir kullanım alanı var. Burada bir depo yapılmış. Burada da yeni dünya diye tabir ediyoruz. Muşmula da diyenler. Böyle bir meyve ağacımız var. Bunlar da yine verim, o verim sağlamış. Şimdi ana girişimiz burası. Evimizin içerisi temiz olduğu için ayakkabılarımızı çıkartacağız. Biz ayakkabılarımızı çıkartalım, evin içerisine geçelim. Ondan sonra videomuza devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi villamızın içerisindeyiz. Burası bizim giriş alanımız. Dışarıda da söylediğim gibi sizlere asfalt seviyesinin yedi sekiz basamak üstündeyiz. Yani bir apartman düşünün. Apartmanda bahçe katı değil, yüksek giriş bir e, daire düşünün. Aynı o şekilde bir sistem var burada. Yani selle alakalı hiçbir sıkıntı yaşamayacağınız bir yerdeyiz. Toprakla bir bağlantımız yok. Yukarıdayız ve şu zeminin de su alma şansı binde sıfır, öyle söyleyelim sizlere. Çok rahat bir şekilde burada kafanız ağarmadan uzun sene boyunca oturum sağlayabilirsiniz. Şimdi burada bir galeri boşluğu sistemimiz var. Bakın şöyle Emrah size hafiften şimdi göstersin yukarıyı da.
Zaten üst kata çıktığımız zaman çok net bir şekilde de anlayacaksınız. Harika bir alanımız var. Oldukça ferah, han gibi bir evdeyiz şu anda. Yerlerimiz laminat parke olarak yapılmış. Bakın kısmi kısmi tadilatlar görmüş. sekiz senelik bir ev olduğu için eskiden yapıldığı zaman farklı farklı yine yapabildiğince değişiklikler uygulanmış. Burası eşyalı da satılabilir, eşyasız da satılabilir. Bunun için daha tam detaylı görüşemedik. Onun da bilgilerini veririz. E, eşyalı veyahut da eşyasız alma seçeneğini de sunarız sizlere. Bakın kat kaloriferlerimiz burada, peteklerimiz kurulu. Burası aktif bir şekilde şu anda çalışıyor. Şöminemiz var. Şöminemiz de aktiftir. Menfazları da görüyorsunuz yukarıda üst taraflarda mevcut. Buradaki ısınmayı da bu şekilde sağlayabiliyoruz. Televizyon için bir yerimiz var. Zaten önceden şuradaymış televizyon. Yerleri de belli. Kabartma taş uygulaması yapılmış. İçlerine led aydınlatma. En üst tarafta da güzel bir duvar kağıdı çalışmasıyla burayı renklendirmişler. Şimdi arkadaşlar ön tarafımızda bir balkonumuz var ki gerçekten villanın balkonları çok güzel, çok kullanışlı. Komple de cam balkon yapılmış, etrafları dönülmüş. Burada tam karşımızda bir zeytin ağacı var. O bizim mesafemizi kapatıyor. Şöyle geçebilirsin Emrah'cığım. Ee, ama bakın şuradan çok net bir şekilde görebiliyoruz. Yani deniz buradan bile harika bir şekilde gözüküyor. Şöyle bir bir x'e alalım, yeterli olacaktır. Tam arkamdan harika bir manzaraya sahibiz arkadaşlar. Cam balkonla da çevrilmiş. Buraya güzel bir çay seti takımı atıldığı takdirde harika bir oturum sağlayabilirsiniz. Onu da söyleyelim. Sabah kahvaltısı burada çok keyifli olacaktır. Çünkü sabah E, güneşi diğer taraftan doğduğu için, bizim burası batı cephesinde kaldığı için orada gölgede, hatta o cam balkonları da açtığınız takdirde harika da bir serinlik var tepede kaldığımız için. Şimdi tepede kaldığımızı göreceksiniz. Üst katlara çıktığımızda net bir şekilde anlayacaksınız. Ben bu terlikleri giyeyim. Şimdi ileriye doğru gidelim. Bakın burada bir ortak kullanım banyo lavabo alanımız var. Evimiz çok büyük. O yüzden burayı birazcık böyle hızlı hızlı anlatacağız. Bir de eşyalı olduğu için biraz böyle hızlı hızlı geçeceğiz. Özel alanlar da olabilir çünkü. Bakın buradan bir şerit çekilmiş. Bizim e, banyo duş alanımız bu tarafta kalmış arkadaşlar. Burada güzel bir lavabo takımımız. Burada da klozetimiz bulunuyor. Kapılarımız ahşap olarak yapılmış. Merdivenlerimizde ahşap detay var zaten. Ee, bazı yerlerde anahtarlar olmadığı için kapılar açılmıyor. Şurası zaten dışarıdan görmüştünüz, size göstermiş olduğum balkon alanı. altı kişilik yemek masası takımı sığacak şekilde burada bir alanımız var. U şeklinde gelen, hani biraz daha uzatsak U şeklini alacak olan bir mutfağımız var arkadaşlar burada. Dilerseniz yetmezse şu köşeye veyahut da bu köşeye yine dolap ekleyebilirsiniz. Onun için de yerimiz hazır. Hemen hızlıca bir alt tarafa doğru inelim.
En alt katımız var çünkü. Ya bu en alt katı birazcık tadilat yapmanız gerekiyor. Çünkü çok fazla kullanım olmadığından dolayı bazı yerlerde böyle duvarlarda kabarmalar var. Yani burası alt katta kaldığı için burayı güzel kullanmanız gerekiyor. Lakin penceremiz var. Penceremiz var. Burada kapımız var. Yani hava alabilen bir yer. O yüzden burası zaten şu anda bir artı bir ev modelinde. Şimdi gezerken göreceksiniz zaten. Şu kapıdan direkt ön bahçeye çıkış yapabiliyoruz. Bahçeli bir artı bir ev gibi bir alanımız var arkadaşlar burada. Hatta çoğu bir artı bir evden daha geniş olduğunu söyleyebilirim. Oldukça geniş çünkü burası. Şurada bir odamız var. Hemen buraya bakalım. Buradaki yerlerde de komple peteklerimiz döşenmiş durumda. Ortalama on metrekare genişliğinde bir odamız var. Yine penceremiz var arkadaşlar. Temiz hava geliyor. Burada bir kiler alanımız var. Yani vestiyer olabilir veyahut da işte bahçe malzemelerini alabileceğiniz yer olabilir. Her şekilde kullanabilirsiniz. Burada yine şöyle sürgülü bir kapımız var. Gördüğünüz gibi küçük bir alanımız var. Burada tesisatlarımız bulunuyor. Şurada bir banyo, lavabo alanımız var. Komple tadilatı yapılmış. Evin, yani buranın içerisi komple seramikleri, işte klozeti, küçük bir lavabo takımı hepsi gelmiş. Duş alanımız da var. Ve karşıda gördüğünüz gibi bir mutfak alanı da bulunuyor. Dediğim gibi bu mutfak da yetersiz olursa burada da alanlarımız olduğu için şurayı da dolap ekleyip devam edebilirsiniz. İşte bu mutfak belki yenilenebilir. Yani buraya mesela şöyle söyleyeyim, hamam, sauna, spor odası, bu tarz şeyler düşünüyorsanız bunları da çok rahat bir şekilde buraya yapabilirsiniz. Evet, burayı da gezdik. Şimdi hemen en üst katımıza doğru çıkışımızı yapalım. Bölge olarak da zaten e, yüksekte kaldığımız için konum itibariyle çok havadar, ferah bir yer olduğunu da söyleyebilirim arkadaşlar sizlere. Şimdi burası böyle bir açık alan gibi. Yani bence burayı bir koridor alanı, küçük bir salon e, tasarımı olarak düşünebilirsiniz. Burada yani bu yatak mesela burada bir gereksiz. Bu yatağın buradan kalkması gerekiyor. Şimdi şuradan bir ön taraftaki balkon alanına geçişimizi sağlayalım. Şu şekilde kapımız açılıyor. İstersen sen gelmesen de olur Emre. Ya da oradan zoomlayabilirsin. Ama burası böyle tek taraflı açılıyor. Şimdi bunları sökmek gerekiyor. Gelebilirsin, sen bilirsin. Bu şekilde bir dışarı çıkalım. Bunlar açılabiliyor arkadaşlar da şu anda e, çok vaktimizi almayalım diye açmadık. Şimdi buradan harika bir deniz manzaramız var ve bu şu anda orta kattayız. Bunun daha bir de üstüne çıkacağız. Üstünden zaten komple manzaramız her şekilde gözüküyor. Şu ön taraftaki denizimiz Didim, Mavişehir, işte Sağtur tarafı diye e, çoğu yerlerde sizlere söylüyoruz. Oradaki denizi görüyor. Altınkum daha böyle güney cephesinde kalıyor şu anda. Altınkum'a da mesafemiz zaten buradan ortalama e, beş kilometre civarında bir mesafemiz var. O da araçta en fazla trafiğe de takılsanız yedi sekiz dakikanızı alacak. Ama buradan Mavişehir tarafına gitmek daha basit zaten. Burayı da aynı şekilde alt kattaki cam balkon tasarımı gibi burayı da cam balkonuna çevirebilirsiniz. Bunlar zaten yasak değil. Herhangi bir tuğla örmediğiniz takdirde cam balkonu çok rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. Şimdi buradan da hemen hemen tepede olduğumuzu sizlere bahsetmiş olduğum, yani yol seviyesinin üst taraflarında kaldığımızı buradan da net bir şekilde anlayabiliyoruz. Ama en üst kata çıktığımızda bunu çok daha net bir şekilde göreceksiniz. Şimdi içeri geçelim. Şöyle kapıyı açayım ben sana. Burada orta katımızda şimdi bir odalarımız daha var. Onlara da bakacağız. Şurayı yani oda olarak da düşünebilirsiniz. E, ayırabilirsiniz. Bir bölme de yapabilirsiniz. Bir yatak odası olarak da oluşturabilirsiniz. Köşe tarafta çünkü gömme bir dolabımız var. Orası o şekilde tasarlanmış. Ama bence orayı bir e, hol alanı, bir salon kısmı olarak tasarlarsanız bence çok daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Burada iki tane yatak atılmış. Bir tane çift kişilik, bir tane tek kişilik. Burada güzel bir giysi dolabı var. Güney, güney cephesine bakan bir cam modelimiz var. Direkt geri çıkabiliriz. Yani ortalama zaten burada bir on üç on dört metrekarelik bir kullanım alanımız bulunuyor. Ve burada yine bir ortak kullanım banyo lavabo alanımız var. Alt katta gezmiş olduğumuz banyo lavabonun birebir aynısı diyebilirim. Aynı tasarımlarla, aynı modellerle yapılmış. Buranın metrekaresi tabii ki de biraz daha büyük. Şimdi üst kata doğru çıkacağız. Merdivenler çok hoş. Yani ahşap detaylar gerçekten çok tatlı duruyor burada. En üst katımız pergüle ile kapalı değil. Tamamen açık bir alana sahip. Şimdi istersen şöyle geriye git e, Emrah, ama dikkat et. Heh. Şimdi arka tarafımız tamamen zeytinliklerle, tarlalarla dolu zaten arkadaşlar. Arka tarafımız tamamen müsait. Güneş mi vuruyor? E, mecburen yapacak bir şey yok. O tarafa geçeceğiz. İstersen bir x'e alabilirsin. bir x'te çok fazla çıkmaz çünkü güneşi alıyor şu anda. bir x'e alıp o şekilde devam edebiliriz. Şimdi arkadaşlar ön tarafımızdaki deniz burası. Bakın tam arka tarafıma bakıyor. Şimdi şuradaki Ön tarafta yapılan villaları görüyorsunuz. Yani bölgede karşı tarafta, işte sağ tarafta, hemen yan tarafımızda oldukça villalar yapılıyor. Bunların satış rakamları bitişik nizam bile olsa ortalama dokuz on bir milyon arasında bir satış rakamlarıyla piyasaya çıkacaktır. Hemen hemen bir bir buçuk ay içerisinde de zaten onların çekimlerini de yaparız. Zaten kendiniz de takip ediyorsunuz, göreceksiniz. Burayı e, pergole ile kapatabilir. Burada bir bölme yapabilir. Bir mutfak alanı, bir oda, yani her şekilde tasarımını sağlayabilirsiniz. Hiçbir probleminiz yok ama burayı bu şekilde kullanmışlar. Karşı tarafta mesela pergülesi olan yerler de var. O yüzden e, burada dilediğiniz gibi bir tasarım yapabilirsiniz ama konum olarak gerçekten çok havadar bir yerdeyiz. Zaten görüyorsunuz tişörtümden de ne kadar rüzgar estiğini. Acayip ferah. Yani yazın burada hiç klimaya ihtiyaç duymadan hem buradan batı ve doğu cephesindeki karşılıklı pencereleri açtığınız takdirde buranın keyfini kesinlikle süreceksiniz. Emrah, deniz nasıl gözüküyor? Tam net bir şekilde görebiliyor muyuz denizi? Yani şimdi telefondan birçok şey anlaşılmıyor olabilir ama bizim yani şöyle elimle gösterdiğim yerden itibaren komple arkadaşlar buraya kadar full deniz manzarasını burada net bir şekilde görüyoruz. Önümüzde de evler yapılmış. Yani hani deniz manzaramız kapanır mı kapanmaz mı, bir şey olur mu olmaz mı diye düşünenler olabiliyor. Ama ön tarafımızda zaten yapılan evler var. Onların çatıları bizim e, villamızın seviyesinin oldukça altında kaldığı için şu anda daha da önümüze gelecek hiçbir şey yok. O yüzden bu manzaramız net bir şekilde yıllarda geçse kalacaktır. Evet arkadaşlar, elimizden geldiği kadar her şeyini anlatmaya çalıştık sizlere. Gerçekten güzel bir villa. dokuz milyon yedi yüz elli bin T L satış rakamımız var. Bu rakam üzerinden birebir yüz yüze pazarlık yapma imkanı da sizlere sunuyoruz. Alıcısına hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.